Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Aa, aa, Bilgecan dede.
Bugün canlı ders var mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk. Şu köşede bir yer yapsak, biz orada orada kalsak kendimize.
Gereksiz boş soru hayatım. Bir de yerimi beğendireceğiz.
Bana para ver, bana para ver.